Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte KUROMİ'nin hayat hikayesini çekiyorum arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Bu arada şöyle bir muhafız var burada da, burada da evi. Hemen evine girelim. Evet. Böyle bir ev var arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi bakalım başlayalım KUROMİ'nin hayat hikayesine. Arkadaşlar yanlışlıkla sildim, bekleyin. Hop, çağırdım. Buradan buna tıklıyorum ve geldi. Heh. Hemen zorunlu gece ışığı yapıyorum. Başlıyor. Sabah olmuş. Hello Kitty, uyan hemen. Ya uyandım tamam ya. Otur şuraya. Oturdum tamam. Ben sana bir yemek alayım şuradan. Al bakayım şunu. Al bakayım. Tamam, alıyorum hemen. Hı, tamam. İç bakayım. İç. Tamam. Ben kendime bir şey alıyorum. Süt içeceğim sabah. Okulda zaten bir şey yerim. Tamam, ben okula gidiyorum. Sen burada uslu uslu kal, tamam mı? Tamam. Şuradan hemen uçurtmamı alayım. Neredeydi uçurtmam? Cebime koymuştum. Cebimde de o kadar çok şey var ki. Nerede bu uçurtmam? Ha? Evet. Şuradan çıkayım. Çantamı alma, almadım. Neyse, kaykayımı alayım. Cebime soktum yine kaykayımı. Hı.
En hızlı giden araç bu. Merhaba diğer Kuromi. Merhaba, merhaba. Benim koklayan yok ya. Ten rengi değişik olan Kuromi. Doğru. Sofia? Sen neden böylesin? Bilmiyorum ya. Tamam Sofia. Okul neredeydi? Okulun yerini unuttum. Gel bakayım. Annem havuç istemişti. Senden de havuç aldım. Hoppa hoppa hoppa. Hop. Bir tane daha havuç. Evet, eve gidebilirim. Yani okuluma. Hemen okuluma gireyim. Neden bunlar da böyle ya? Ben Özgüç T V izliyorum. Bu kız çalıntı. Hemen ona bir şey diyeceğim. Yazıyorum. Sahtesin. Sahte. Sahte. Oturuyorum. Ebrar öğretmenim hadi. Evet çocuklar, bugünkü dersimizden bu kadar olsun. Hadi gidebilirsiniz. Ne ders işlediysek yani biz de. Hemen gideyim. Hmm, tamam. Okuldan çıktım, kaykayımı alayım. Alayım şöyle. Eve gidelim. Eve gidelim. Lim lim eve gidelim. Lim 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 eve gidelim. Eve gidelim. Eve gidelim. Eve gidelim. Nerede bu benim evim? Heh. Buradaymış. Muhafız ben geldim. Geçebilirsiniz kraliçem. Geçiyorum, geçiyorum. Tamam. Muhafız.
Hı. Ben geldim. Tamam, uslu uslu oturdum. Tamam. Uslu uslu oturduysan sorun değil. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Like like like. Hoşçakalın. Bay bay.